Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Şu an gördüğünüz üzere hem sağ tarafımda hem de solda elimde bulunan e, kutular ve kitaplar var. Sizinle birlikte paketleri açacağız. Gelen kitaplara bakacağız. Bunlar bana son zamanlarda gelen kitaplar. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız bazılarını biliyor olmanız muhtemel. Ama kalanlarını şimdi göstereceğim. Kutularını falan birlikte açacağız bunların. Bazı kitaplar nasıl elime geldi, bazılarını neden aldım, son zamanlarda ne kitapları aldım, neler okuyorum, elimde neler var, neler okuyacağım falan. Ee, bu videoda bunların hepsinden bahsedeceğiz. Hemen kitaplara geçiyorum. Şöyle kenara iteyim ve kendime biraz yer açayım. Çünkü yerim kalmadı burada. Açık olan kitaplarla başlayacağım. İlk olarak size kendi yaptığım bir alışverişi göstereceğim. Bu alışverişte üç tane kitap aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tanesi Pıtırcık'ın Bilinmeyen Öyküleri. Pıtırcık benim çocukluğumda olan, hatta abimin falan çocukluğunda olan, hatta annemin falan bildiği bir e, karakter aslında. E, onun işte aynı zamanda filmi de var bunun. Filmini yapmışlardı Pıtırcık diye. İşte Pıtırcık'a bir öpücük, Pıtırcık işte bilmem de bilmem falan gibi. Böyle Ayşegül kitapları gibi o vibe'da biz Pıtırcık'ın maceralarını okuyoruz. E, şaşkın bir e, erkek çocuğu. İşte ailesiyle olan olaylarını, işte okulda arkadaşlarıyla yaşadıklarını falan anlatıyor ve işte arkadaşlarının hepsinin farklı tiplemeleri var. İşte lüp lüp, işte e, çarpım vesaire falan gibi. İşte biri çok zeki, biri işte dalgacı böyle şakacı bir tip. Ondan sonra bir tanesi şey e, çok yiyen bir tip falan gibi. Ama karakterlerin arasındaki diyaloglar, içlerine girdikleri olaylar, işte e, yarattıkları kaoslar falan eğlenceli bir gidişatı var yani. Hala bendeki o eski kitaplarına falan bakıp bazı yerlerine güldüğümüzü falan biliyorum. O yüzden bu bilinmeyen öykülerini aldım. Rina Kent'in yeni çıkan serisinin kitaplarını aldım. Canavarımın Kanı ve Canavarımın Yalanları. Ee, bu isimleri Türkçe'ye çevirince çok salak duruyor bu arada. Bu kitapları neden aldım size hemen açıklıyorum. Rina Kent benim böyle e, nasıl diyeyim karşı konulmaz, müthiş, harika bulduğum bir yazar değil. E, tek okuduğum kitabı Sapkın Kral bu arada. İlk kitabını okudum. İkinci ve üçüncüyü de daha henüz okuma fırsatım olmadı ama yazarın kendini okuttuğu aşikar. E, bu kitapları da tam olarak Kiril Morozov adındaki erkek karakter için aldım. E, o karakterden bahsediyorum şu kitabın içinde. Bu kitap bir dark romance kitabı. Kitabın konusunu, karakterlerin detayını, kapsamlı olarak içeriğini falan hiçbir şeyini bilmiyorum. Sadece Instagram'da karşıma şey postu çıktı bir tane. Senin doğduğun ayda işte hangi erkek karakter? Hani olur ya böyle şeyinin işte şarjının son rakamına göre bu ay neler yaşayacaksın falan gibi böyle salak başlıklar olur ya. Öyle bir şey vardı ve Eylül ayında Kiril yazıyordu karakter olarak. Dedim ki ben bunu alıp okuyayım. Bu kadar yani. Bu kitabı alma sebebim sadece bu. Yalnızca bu. Başka hiçbir sebebi yok. O yüzden aldım. Umarım çok hoşuma gider, bayılır. Allah'ım iyi ki almışım falan derim diye düşünüyorum. Bana e, Olimpos Yayınlarından P R kutusu geldi.
P R kutusu değil daha doğrusu, yani P R kargosu geldi. Orada da gördüğünüz şu üç kitap vardı. Bunlardan bir tanesi Sonsuz Bağlar. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta ben bunu okudum. Henüz daha yorum postunu falan paylaşmadım. Gayet mükemmel, süper gidiyor. Serinin devam kitaplarını deli dehşet merak ediyorum. Ee, zaten seri çok hızlı okunan bir seri ama tarzından dolayı, harem tarzından dolayı herkese hitap ettiğini düşünmüyorum. Kanalımda bunun yorumunu falan da bulabilirsiniz. Devam eden kitaplara göre devam videoları, sohbet videoları falan da çekebilirim. Çünkü benim çok hoşuma gidiyor sebepsiz. Böyle aldığımda hiç şey olduğunu bilmiyorum yani. Ya sanki biraz hikaye tıkan falan. Yok, öyle bir şey yok ya. Paldır küldür okuyorum her seferinde. Üçüncü kitabı da aynı şekilde okudum. Ardından Elf Kraliçesi Çok Yaşa. Bu seriyi de seviyorum çünkü bunda erkek karakter kadın karakterden daha önce aşık oluyor. Neler olacağını merak ediyorum. Bu ikinci kitabı. Ardından da Ebedi Rekabet'in devam ve final kitabı olan Sonsuz Yeminler var. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle, ben de şu iki kitabın önceki baskıları, yani birinci, ikinci kitabı falan ciltli. P R'dan bu sefer ciltsiz geldi. Ama bende bu kitabın ciltsizleri de var. Ve ben hani e, mesela bende bir kitaptan hem ciltli hem ciltsiz falan varsa ben ciltsizi çizmek için alıyorumdur. İçini çizeyim, karalayayım, işaretleyeyim vesaire diye. Ben yanlışlıkla P R'dan bu ciltsiz geldiği için bir tane de kendim ciltsiz satın aldığım için iki tane ciltsiz son, Sonsuz Bağlar kitabına sahip oldum bir anda. Neyse ki çok şükür Rabbime, yayın evi teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Bunu düzelttiler. Benim e, yaptığım bu aceleci davranışı düzelttiler ve e, yayın evinin sitesinden yaptığım, yayın evinin sitesinden almıştım ciltsizini de. Onu hemen bana gönderilmeden bari dedim farkını şey yapayım ve cilt, ciltlisini satın alayım. Şu an hem ciltlisi hem ciltsizi var bende. Tam da istediğim gibi. Teşekkürler Allah'ım. Teşekkürler Olimpos Yayınları. Şimdi şu kitaplarımız var. Şu an Sonsuz Yeminleri okuyorum. Sonsuz Yeminlerin ciltsizi de var <laughs> bu arada. Çünkü ikisi de harika gözüküyor. Bakar mısınız kapaklarına yani? Ee, Sonsuz Yeminlerin değil daha doğrusu şöyle. Ebedi Rekabet'in bende yabancı baskısı, ciltlisi, ciltsizi vesaire falan böyle koleksiyon ürünü gibi her şeyi var. İşte özel kutusu, ayracı vesaire falan. İkinci kitabının da işte ciltli ve ciltsiz baskısı var. Şu an bu kitabın yarısına geldim. Gayet güzel ilerliyor. Neler olacağını büyük bir merakla bekliyorum. P R'dan gelen üç kitaptı. Şunlar benim alışverişime ait kitaplar. Ee, aynı zamanda bu alışverişin devamında Şu kitap var. Ölümcül Yeminler Evi. Bu Karga Krallığı, evet doğru söyledim. Karga Krallığı serisinin üçüncü kitabı. Şöyle gördüğünüz gibi. İç cildi de şu şekilde. Bayağı uzun, kalın bir kitap. Şöyle ayrıcı da var. İçini de değişik yapmışlar. Enteresan olmuş. Karga Krallığı'nın üçüncüsünü aldım. Şimdi şurada All Saints Lisesi serisinin dördüncü kitabı var. Bu serinin ben sadece ilk kitabını okudum. İlk kitabını okurken böyle bayağı duygusal olarak şey oldum yani. Hani kitap beni vurdu. Karakterlere bağlandım iyisiyle kötüsüyle falan ama e, psikolojik olarak karakterlerin çöküş yaşadığı noktalar beni o kadar süründürdü ki, o kadar böyle sinir krizlerine girdim ki seriye devam etmeye korkuyorum o kadar sinir seviyem yine yükselecek diye. Ama dördüncü kitabını da aldım. E, serinin yanına bunu da koyacağım. Ardından çok hızlı şekilde ilkinin ardından gelen Sözde Evlilik kitabımız var. Bu Windsor Ailesi serisinin ikinci kitabı. İlk kitapta Öteki Gelindi ilk kitap. Bu kitapta Sözde Evlilik. Bu kitapta biz Luca ve Valentina karakterlerini okuyoruz. Yani Luca diğer Windsor kardeşlerden bir tanesi. Valentina da onun aşkına layık olan mükemmel, harika, müthiş bir kadın karakter. Öyle ümit ediyorum yani, aptalca bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Aklı başında bir tip gibi duruyordu daha doğrusu ilk kitapta. Bu da serinin devam kitabı, gördüğünüz üzere gayet işte yetişkin içerikli, romantik böyle bir kitap. Şunları da şöyle kenara bırakıyorum. Ardından Martı, Martı konuşamıyorum. Martı yayınlarından gelen ee, paketi göstereceğim size. Aslında Martı yayınlarından bu paket gelmeyecekti. Sonra geldi. Çünkü e, hem neden gelmeyecekti? Buradaki bazı serilerin önceki kitapları bende yok. Benim henüz okuma fırsatım olmamıştı onları alıp. O yüzden buradaki kitaplardan da okuyamayacaktım. Sonra bu kitaplar gelince, bu paketteki kitaplar, ben serinin önceki kitaplarını edinmeye karar verdim. Şimdi hepsine birlikte bakacağız. Hemen size buradan kitapları çıkarıyorum. Çıkaramıyorum. Çıkarmak üzereyim. Tamam. Şimdi ilk olarak yazarının adını okuyamayacağım. Özür dilerim. Yani bir anlık çabaladım ama okuyamayacağım. Şöyle Batı Dalgaları var. Bunun kitap kapaklarını ben çok seviyorum. Kitap kapağında ne var diye soracaksanız aslında hiçbir şey yok. İşte böyle renk cümbüşü ve dümdüz Batı Dalgaları yazıyor ama bana çok sakin geliyor bu düz kapaklar. O yüzden benim hoşuma gidiyor. Ee, bu yazarın böyle Şeylerini bilmiyorum mesela, içerik, detay vesairesini falan bilmiyorum. Ama kitaplarını okuyan herkesin yorumlarından şeyi görüyorum böyle, o duygusal çöküşü, o yerden yere vuruluşu yaşamış ve o yorumu öyle yazmış hissiyatı veriyor bana. O yüzden kitaplarında böyle çok duygulanacağım, karakterlere kendimi kaptıracağım falan hissiyatındayım bu yazarla ilgili. Milyonlarca milyonlarca e, devam kitabıyla seriyi asla sonlandırmayan Krista ve Becca Ritchie'nin Ateşi Körükle kitabı var. Bu sana bağımlı, sana daha bağımlı, sana daha daha bağımlı, sonsuza dek sana bağımlı, sadece sana bağımlı, ebediyen sana bağımlı diye böyle bir seri var ya giden. İşte o serinin son çıkan kitabı Ateşi Körükle. Ben bu serinin dört kitabını okudum. Yanlış, dört mü? Üç mü? Dört galiba ya. Yok, üçüncü kitabı okudum galiba en son. Evet. Tamam. Üçüncü kitabı okumuştum en son. Bu kitapla arasında baya baya birkaç, üç beş falan öyle birkaç kitap var. Sana Bağımlı da başka kardeşten bahsediyordu. Bu kitapta e, Rose ve Connor ağırlıklı ilerliyor. Ama bu serinin bütün kitaplarında şey var zaten. Yani farklı farklı karakterlerin farklı erkek karakterlerle olan ilişkileri ve bu karakterlerin hepsinin birbirleriyle olan ilişkileri şeklinde. Çünkü erkek karakterler de işte o onun tanıdığı, bu bunun arkadaşı vesaire falan. Hepsi bağlantılı tipler. Ve e, yazarımız daha bu serideki karakterlerin çocuklarının vesairelerin falan filan onlarla ilgili de seriler yazıyormuş. Aynı Rina Kent gibi. Bu o serinin devam kitabı. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah'ım çıkaramıyorum. Ne olur çıkarayım. Riley Thorne ve Geçmişten Gelen Öfke. Şöyle gördüğünüz gibi bu kitabımız var. Bu bir serinin üçüncü kitabı. Şöyle yine e, romantik bir seri. Seksi dövmeli özel dedektif erkek arkadaşı yeni evlerini taşımış. Tamam, ben bu kitabı severim. Tamam. Seksi dövmeli falan öyle şeyler söyledi. Ben etkilendim. Kendi adıma etkilendiğimi düşünüyorum. <laughs> Ee, romantik bir kitap zaten kapağından da anlaşıldığı üzere. Onun dışında da benim okumayı hem sevdiğim hem de belli noktalarda sinir krizlerine girdiğim Ana Huang ablanın dördüncü kitabı var. Ne serisi bu? Şey serisi, Kral serisi bu. Öfke Kralı, Gurur Kralı, Hırs Kralı ve Keyif Kralı dördüncü kitap. Ee, ben ilk iki kitabı okudum. İkisi de çok iyiydi ya. Karakterler çok iyiydi. Ben bu ablanın Çarpık Twisted serisindeki karakterleri biraz şeyim, tepkiliyim. En sevdiğim Christian bebeğim. Kendisini çok severim. Ara ara hala gider alıntılarına bakarım. Harika bir karakter. Devam serisini beğeniyorum. Bu arada devam serisi dediğim şöyle. Öfke Kralı'ndaki karakter önceki seride olan karakterlerden bir tanesi aslında. Ee, bu kitaptaki olaylar onunla birebir bağlantılı değil ama aynı evrende geçiyor gibi düşünebilirsiniz yani.
Bunun üçüncü kitabını henüz okuma fırsatım olmadı. Bu da dördüncü kitabı gördüğünüz gibi. Yine yetişkin içerikli bir romantik kitap. Ben bunların hepsinin tabii ki yorumlarını okudukça sizinle paylaşacağım. Bunları da şöyle kenara koyuyorum. Ardından paketlerimizi açıyoruz. Nerede benim bıçağım? İş bitiren ürkütücü bıçağımla hemen hangisi çıkmış? Ay döktüm. Şimdi bunun içinden Krista ve Becca Ritchie'nin Sonsuza Dek Bağımlı ve Seninle Birlikte kitapları çıktı. Burada Lily ve Lou'nun yine hikayesi var. Bu kitapta yine onların hikayesi var. Gerçi bunların iki yıl onları sonsuza dek değiştirecekti. Allah'ım neler yaşayacak. Ne? Şimdi şöyle, bu karakterlerin, bu kitaptaki karakterlerimizin hep böyle skandal olayları falan gelişiyor. Böyle Kardashian ailesi gibi. Ee, bu benzetmeyi de bana e, Bookstagram'dan bir tane arkadaşım yapmıştı. Çok haklı. Ee, öyle skandallarını falan okuyoruz. Kendileri de aslında çok uslu duran tipler mi diye soracak olursanız hayır değiller. O yüzden başına gelen şeylere şaşırmamak gerekiyor karakterlerin. Ardından da şurayı açıyorum. Açtım. İlk olarak Riley Thorne ve Dolaptaki Ceset. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci kitabımız çıktı. Romantik şeyin ceset sayısı iyice ardında cinayetleri çözmesi gerekiyordu. Özel dedektif erkek arkadaşı Nitsan diyor. Ceset mi? Kitabın konsepti biraz farklı galiba. Roman, Riley Thorne ve ölü komşusu. Bunun romantik olduğuna emin miyiz? Bilemedim şu an. Emin olamadım. Ay burada. Ya burada. Güney Fırtınaları ve Doğu Işıkları. Gördüğünüz gibi şu güzel sade kapaklı bir ve güzel sade kapaklı ikinci kitaplarımız var. Şurada gördüğünüz gibi. Allah'ım yazın sen bunların hepsini okuyup bitirme gücü ver bana ya Rabbim. Amin inşallah hepimiz cümlemize. Burada da son olarak Uğultulu Tepeler kitabımız var. Tabii ki şu korkunç kapaktan bahsetmiyorum. Uğultulu Tepelerin bu baskısını almamdaki en büyük sebep şu harika mükemmel cilt. Benim bu ciltte diğer baskılarımı biliyorsunuzdur. Jane Eyre, Gurur ve Önyargı vesaire falan. Ee, Uğultulu Tepeler'de şu kapağı tamamen unutarak e, onun yanında yer alacak. Size bütün kitaplarımı gösterebilecek miyim Rabbim?
Göstereceğim kitapların hepsi bu şekildeydi. İçlerinde daha öncelikli olarak aciliyetle yorumunu istedikleriniz, bence harika, bence hiç iyi değil, bence kesin oku, bence okursan gömersin falan dedikleriniz, fikirleriniz, yorumlarınız varsa açıklamalar kısmına bırakamazsınız tabii. Siz niye açıklamalar kısmına bırakasınız ki? Yorumlar kısmına bırakıp, ay şu an her şey dökülüyor. Yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepsi dökülmeden önce. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.